gel bak baba şimdi bak yarışırsak var ya harika bir yarışma olur biliyor musun e ben bir de, bak, bak bak bir de bir hediye veririm ben abime biliyor musun Tamam. ondan sonra hediyeni alırsın tamam baba gidersin avize veririm telefonda kontrol falan falan veririm biliyor musun gömlek veririz her türlü bir hediye veririz önemli olan yarışmak tamam, abi. olabilir mi Olur yani olmaz. bir 5 milyonu var mı abi 5 milyon niye var ya varsa ver abi ver yarışalım abi biz parayla çekim yapıyoruz abi artık. Canı sağ olsun ya. Canı sağ olsun oğlum vermen lazım abi. Tamam veririm abi ya. Ver abi, abi, ver abi, ver ya. Yani. Şimdiden ver abi. Ver abi ya sen 5 milyon var artık. Milyon. Sen dedin bende var abi. onda Onu da istiyorsun. Sen sende yok mu? Onu <laughs> da isteyim. Bunu Sende yok mu abi? Ya <laughs> İyi ee abi. ama sende kalsın. Neyse. Baba yarışalım. Sorun. Efendim devam ediyoruz. Tanya. Zülfü Barutoğlu. Zülfü Barutoğlu. Barutoğlu. Ne iş yaparsın Zülfü baba? Saracağım. Sınırda hamalık yaptı. Geçeceğim yani. İşlerim nasıl? Ya yok, iş yok. Boş. Şimdi ben sana yarışacağım. Sen benim kardeşimsin, ben sana kolay soracağım. Bak bu cevabı verecek. Kefir oldu. Kana kırmızı rengi veren madde. Ne? Ne ya? Kana? Meyve suyu. Evet, <laughs> doğru cevap. Hakikaten. Ne? Meyve suyu. Bravo. Gerçekten. Helal olsun. Üç aylardan ikincisi? İkincisi... Şubat. Şubat o da doğru peki efendim size son bir soru daha göndereyim şubat ayı kaç yılda bir 29 çeker? 4 yıl olur bu da doğru güzel asıl tek doğru buydu evet <laughs> parlıyoruz efendim biraz böyle bir edelim efendim kana kırmızı rengi veren madde meyve meyve suyu meyve suyu neymiş efendim meyve suyu hangisi vişne mi şeftali mi vişne suyu vişne Evet, 3 aylardan ikincisinin adı Şubat. Şubat. Üçüncüsü Mart. Mart. Dördüncüsü Nisan. Nisan. Güzel. Birincisi Ocak. Ocak. Ben diyorum Recep. Sence? Aa, sen aylar mı söylüyorsun? <gülüyor> <gülüyor> ya. Efendim son bir soru gönderiyorum. Tekrar soruyorum ve hediyeyi veriyoruz efendim. Kana kırmızı rengi veren madde nedir efendim? Tüm doktorlarımız efendim. Meyve suyu. Meyve suyu. Bravo. Ney mi efendim? Meyve suyu. Hangi hangi meyve? Ne evet, şuna? suyu. Evet. Değil mi? Evet. Niye efendim? Yani bunun özelliği ne? Çünkü o insanların şeyini olmasa sen şey hiç kan gelmez. Evet. O yüzden insanlar şeyleri... Onun özelliği odur. Bana bir şuna suyu ısmarlar mısın abi? Evet, ısmarlar. Bir şuna suyu. Ismarlayam. Gerçekten. Vallahi ısmarlayam. Durun. Aferin. Ismarlayam. Durun. Siz durun. 2 dakika dur. Bir saniye. Evet, günün sorusu efendim ve bu soru Facebook'luk bir soru efendim. Facebook'taki arkadaşlara selam olsun. Facebook'un var mı efendim? Yok. Açalım mı size işte bir tane? Yok. Ne Kana kırmızı rengi veren madde. Bağırarak söyle baba. Alemi cihan duysun. Fişne, fişne suyu. Hangi fişne? <gülüyor> <gülüyor> ya meyve suyu işte abi. <laughs> meyve suyu ama hangisi? Ya şalgam mı fişne ya? Ya ne şey adam, olur mu Allah'tan korkun ya. Adam yıllarını yemiş bu yönde ya. Fişnesi abi, fişnesi. Neresi baba? Ben sivrim, sivriceliyim. Neresinden? Ben Aksaray'a götüreyim. Yo sivriceli neresinden? Aftasarlı. Yo Bermaz. Bermaz. Sen o zaman Hazar tarafındasın. Hazar tarafı, Hazar, Hazar, tarafındasın. Sen babam? Ben Palo'luyum. Palo'lusun. Neymiş demek kana kırmızı rengi veren madde? Nasıl? Burada efendim tüm doktorlarımıza sesleniyoruz efendim, hemşerilerimize. Efendim sizlere duyun ve bunu lütfen artık kulak ardı etmeyin kana kırmızı rengi veren madde Şine suyu Diğer adıyla Meyve suyu Budur işte efendim Şimdi ben nasıl hediye vermeyeyim nasıl hediye vermeyeyim Ben nasıl size hediye vermeyeyim efendim nasıl hediye vermeyeyim